Organik Yaşam kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda hobi bahçemizde bezelye yetiştirirken uyguladığımız çok güzel bir yöntemden bahsedeceğim. İlk önce toprağımızı çok güzel bir şekilde süreceğiz ve tırmıkla düzeltip toprağımızı hazırlıyoruz. Daha sonrasında iplerimizi geriyoruz. Bezelyelerin düz ve şekilli bir sıralı olabilmesi için bir tırmıkla tohumları ekeceğimiz yerleri hazırlıyoruz. Daha sonra hazırladığımız bu yerlere tohumlarımızı ekeceğiz. Burada ben iki cins tohum kullandım. Bir normal yemeklik bezelye, bir de yaprak bezelye. Bu yaprak bezelye içi olarak değil, yaprağıyla taze fasulye gibi pişirilerek yapılan bir bezelye türü. Bezelyelerimizi 10 santim aralıklarla birer birer burada gördüğünüz gibi koyuyoruz. Daha sonra tekrardan üzerini toprakla kapatıyoruz. Toprakla kapatılan bezelyelerimizin erkenden çimlenebilmesi için can suyu vereceğiz. Yaklaşık bir 10-15 gün sonra bezelyelerimiz bu şekilde ve ilk çapa zamanı geliyor ve çapalarını yaptık. Şimdi bezelye doğal bir yollardan bezelye yetiştirmek istiyoruz. İlaçlama yapmadığımız için aralarına sarımsak ekeceğiz. Bu sarımsakları daha önceden çimlenmesi için toprağımıza dikimini yapmıştık. Şimdi yeşerdiler ve buradan söküp bezelyelerin arasına dikeceğiz. Sarımsağın kokusuna böcekler çok fazla gelmiyor. O nedenle aralarına sarımsak dikerek daha önceki yıllarda yaptık. Gayet de başarılı sonuçlar aldık. Tekrardan aynı yöntemi deniyoruz. Sarımsakları da yine 7-8 santim aralıklarla yaparsak bu sarımsakları da kışın kışlık sarımsak olarak da kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, sarımsaklar ve bezelyeler bayağı bir büyüdüler. Artık bezelyeler desteğe ihtiyaçları var. Normalde tarlalarda bezelyeler birbirlerine tutunarak ya da yabani otlara tutunarak büyürler. Burada hobi bahçesinde yaptığımız için yabani otların çıkmasını istemiyoruz. Yabani otlar çıktı mı onları alırken bezelyelerin tutunduğu küçük kollar koptuğunda bezelye kuruyor ve tekrardan meyve vermeyi kesiyor. O nedenle bezelyeye tutunacak bir düzenek yapacağız. Gördüğünüz gibi bezelyeler altlara düşüyor. Geçen yıl fasulyelerde yaptığım yönteme benzer bir yöntemde bezelyeler için yapıyoruz.
Buradaki gibi dört tarafına sabit bir şekilde kazıklar çakacağım. Arasına da kümes tellerinden yapılma bir sistem yapıyoruz arkadaşlar. Bezelyeler fasulye gibi bir çubuğa sarılarak büyümezler. Sadece attığı kollarla bir yerden tutunurlar ve tutunarak destek alarak büyürler. Eğer güzel bir şekilde destek sistemini yaparsanız bezelyeden 3-4 kez ürün toplayabilirsiniz. Çıtalardan böyle bir sistem yaptım. Arasına kafes tel koyduk. Bunu bezelye hasattan sonra kaldıracağız, kenara koyacağız. Her bezelye ekiminde kullanabileceğimiz bir sistem oldu. Arkadaşlar yapılmış sistem de bu şekilde. Gördüğünüz gibi bezelyeler hemen tellere tutunmaya da başlıyorlar. Şimdi bezelyelerin tellere daha iyi tutunmasını sağlamak hem de rüzgarda yan tarafa devrilmesin diye kenardan iplerle destek vereceğiz. Çıtalarımızın boyu 80 cm. Şu anda bezelyelerin en alttan bir 10 cm mesafeden bir ip bağlayacağız. Kök kısmından çıtaya doğru, kafes tellere doğru bezelyeyi yatırıp oradan tutunmasını sağlayacağız. Ve bu bezelye büyüdükçe de tekrardan iplerle destek vere vere yukarıya doğru devam ettireceğiz. Evet arkadaşlar, sistemimiz ve yöntemimiz bu şekilde. Kesinlikle sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Ayrıca bu bezelyeler ürün verdiğindeki görsele de hayran olacaksınız. Bezelyelerimizi de hasat ederken tekrardan video çekip sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ayrıca gelişme aşamalarını açıklamalara yazacağım Instagram adresinden de takip edebilirsiniz. Şimdilik videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.